Ordu'dan İstanbul'a düğüne gelen ailenin içinde bulunduğu aracın Samsun'da karıştığı kazada dört kişi yaralandı. Kaza Samsun İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi Anadolu Bulvarı Derecik Mezarlığı kavşağında saat dokuz sıralarında meydana geldi. Ordu'nun Perşembe ilçesinden İstanbul'a düğün törenine gidenlerin içinde bulunduğu Ferda Küçük idaresindeki hafif ticari araç yolun karşısına geçmekte olan Burcu Yılmaz'ın kullandığı otomobile çarptı. Kazada hafif ticari araçta bulunan ve düğüne gittikleri öğrenilen dört kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kaza ile ilgili tahkikat başlatıldı.